Herkese merhaba. PDF dosyalarından Excel'e veri aktarmak oldukça zor bir mesele. Mesela kopyalayıp yapıştırdığınızda mesela kayıyor sürekli. Bu bolca sık sık karşılaştığımız problemlerin başında geliyor. Şimdi ben bu örnekte kamu aydınlatma platformuna girip Ereğli Demir Çelik firmasının mali tablolarını indirdim. Şimdi bunları Excel'e aktarmak istiyorum. Excel'e aktarmak istiyorsanız Excel'in son versiyonlarında yeni bir özellik çıktı. Şöyle ki <clears throat> veri sayfasına geldiğinizde şurada veri menüsünün en solunda burada Power Pivot, daha doğrusu Power Query'den gelen özellikler var. Yani burası aslında Power Query menüsü. Fakat Power Query'yi bilmenize gerek yok. Şöyle yapıyorsunuz. Veri al kısmından dosyadan diyorsunuz ve PDF'den al diyorsunuz. Geldiğinizde hangi PDF dosyası? Ereğli Demir Çelik'i indirmiştim zaten. Seçtim ve buradan al diyorum. Şimdi karşımıza bir tane menü çıkıyor. Excel ne yapıyor? Gidiyor o PDF dosyasını açıyor ve orada var olan bütün tabloları şurada listeliyor. Kendine göre isim veriyor. Bakın tabloları tek tek görüyorsunuz. Mali tablolar hangisindeyse buluyorsunuz. Şöyle biraz genişletelim. Mesela sayfalardan bir tanesinde varlıkları gösteren, yani aktifini gösteren bir tablo var. Bir sonraki sayfada bakıyorsunuz pasif tarafı gösteren, kaynakları gösteren. Bakıyorsunuz işte başka bir tablo var. Bakıyorsunuz işte bunları kendine göre ne yapıyor? Tabloya çeviriyor ve buraya aktarıyor. Siz burada istediğinizi alabilirsiniz. Aşağı doğru bir bakalım. Sayısız tablo var arkadaşlar. Burada bütün tabloları gördüğünüz gibi Excel bir tabloya dönüştürdü. Yapmanız gereken tek şey şu. Mesela varlıkları alalım. Ne yapıyoruz? Direkt yükle diyebilirsiniz şurada. Bastığınızda yükleyecektir. Boş bir sayfa açacak önce. Şu anda yükleniyor. <clears throat> Biraz zaman alabilir ilk an. Ama bakın sağ tarafta kaç megabayt olduğunu da hesaplıyor ve evet tabloyu aldı. Siz bunu kopyalayıp başka bir yere yapıştırabilirsiniz. Şuna dikkat edin. Bu bir tablo. Yani ekle menüsünün soldan 3. sırasında yer alan tablo. Şimdi benzer şekilde bir daha gelelim. Mesela dönen varlıklar ve duran varlıkları aldık. Çünkü bu bir sayfadaki bir tabloydu. Ne yapıyorsunuz? Veri aldan tekrar geliyorsunuz. Yine PDF'den gelip hızlıca aynı yeri seçiyorsunuz. Tekrar veri alacağız. Tabii bunun şöyle söyleyeyim. Power Query biliyorsanız aslında bu kadar uzun bir yol seçmenize gerek yok ama yine de bu yolu seçelim. Tekrar basıyorum ve bir tablo daha oluşturuyor.
Bakın şu anda ikinci tabloyu da çekiyor. Her bir sayfadaki varlıkların hepsi ayrı birer tablo olduğu için ayrı ayrı seçiyor. Burada yine şöyle bir üstüne çift tıklayalım. Bakalım kaç tane database oluşturmuş. Database sayısı bakın iki tane sorgu oluşturmuş. Tabii bunu bilmenize gerek yok. Power Query bilmenize gerek yok. Sadece veriyi almanız yeterli. Bakın tabloyu olduğu gibi aldı. Bunu kendim yapmaya kalkışırsam tek tek seçmem lazım. Satır sütun uyumsuzluğu oluyor mesela. Şurada mesela uzun bir cümle varsa ikinci satıra kaymışsa karşısındaki de kayıyor genelde. Öyle durumlar oluyor. Siz ne yapacaksınız? Buradan alıp işte artık isterseniz Word'e yapıştırabilirsiniz. İstediğiniz tarafa aktarabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca beğenme butonuna da basmanızı rica ederiz. Online eğitimlerimizi satın almak isterseniz bu videonun hemen altında yer alan linke tıklayarak satın alabilirsiniz. Online eğitimlerimiz sırasıyla şöyledir. Excel eğitimi, Excel Makro, Microsoft Word, Microsoft Outlook, PowerPoint, şirket değerleme, finans matematiği, Business Plan, iş hayatında stratejik planlama ve analitik çözüm üretme, iş hayatında Excel, Power Query, İngilizce Excel eğitimi ve şirket değerleme ve finansal strateji geliştirme eğitimi. Bir eğitim satın alana ikinci eğitim ücretsizdir.